Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün Minecraft'tan nasıl Minecraft'ta nasıl eşya modu yükleneceğini göstereceğim size. Öncelikle arama Play Store arama modunda Minecraft mod, ee, sonra en üstteki mods olan yeri, yeri yüklüyorsunuz, sonra giriyorsunuz. Buradan bir şey seçin işte. Sonra şu arama kısmından Furnicraft yazıyorsunuz. Aratıyorsunuz. Sonra aşağı, en aşağı geliyorsunuz. En aş en alttakinin bir üstüne tıklıyorsunuz. Install install'a tıklıyorsunuz. Install'a bastığımızda Open Game, oraya basıyoruz. Bizi oyuna yüklüyor bu. Bizi oyuna götürüyor. İzin ver. Şimdi şu kaynak paketleri, şuradaki kaynak paketlerine basıyoruz. Paketlerime ba- şuradaki paketlerime tıklıyoruz. Oyun azıcık kasıyor. Paketlerime tıklıyoruz.
Marka.
Böyle, evet, şurada paketlerime basıyoruz.
Alttan alttan. Hep alttan.
Paketlerimize basıyoruz.
Oynamayacağım.
Başladı. Paketlerime basıyoruz. Oyun azıcık kasıyor.
Oynamayacağım. İlk önce benim.
En üstteki Furnicraft Texture'ye basıyoruz.
Hayır, hayır.
Şuradaki etkinleştire basıyoruz.
Tamam dur, içeri gel.
Etkinleştire basıyoruz. Sonra
Oha.
sonra aşağı gidiyoruz. Deprem paketlerine basıyoruz. Paketlerime basıyoruz. Furnicraft etkinleştir. Devam et. Sonra oynaya basıyoruz.
Böyle azıcık bekleyeceğiz. Şimdi dünyaya geldik. Eşya alma kısmından şuraya tıklıyoruz.
İnmiş.
Şunu aşağı gidip şu şu yumurtaya tıklıyoruz. Aşağı gidince zaten eşyalarımız böyle, inek sesi geldi.
Ben de onu indireceğim.
Şöyle böyle laptop, bilgisayar, masa, her türlü şey var işte, televizyon, televizyon masası da var. Böyle türlü türlü şeyler var işte.
Dört kişilik oyun.
Bunu silmek için de bir tane kılıçla ve bir tane eşyayla buna vuracaksınız. Böyle yok oluyorlar. Vura vura yok oluyorlar. Bugünkü videom da böyleydi arkadaşlar. Ee, hepinizi çok seviyorum. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğen, beğenmeyi unutmayın. Minecraft ile ilgili daha çok daha çok video gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay.